Manchester denilince akla sanayi, müzik, yağmur ve tabii ki futbol geliyor. Şehirde futbolun iki tarafı var. Şehrin mavi tarafı City ve kırmızı tarafı United. Taraflar arasında rekabet büyük olsa da iki takımın tarihinde birçok ortak nokta var. İkinci Dünya Savaşı'nda Alman uçakları Old Trafford'ı bombaladığı sırada United maçlarını City'nin sahası Maine Road'da oynadı. Eski bir City oyuncusu olan Matt Busby, United'ın teknik direktörü oldu ve United'a ilk Şampiyon Kulüpler Kupası'nı kazandırdı. Busby Babes'le efsane mertebesine yükseldi. Trafford'un önünde heykeli bulunan United efsanesi Denis Law, bin dokuz yüz yetmiş dörtte sezonun son maçında City formasıyla United'a gol atarak eski takımını küme düşürdü. Yıllar boyunca Maviler, Alex Ferguson yönetiminde Kırmızıların başarılarını izledi. iki bin on ikide Agüero sekansı Fergie Time'ın ve United devrinin kapandığını ilan etti. Kırmızıların çağı sona erdi. Devir, Mavilerin devri.